Herkese merhaba. Ortalık henüz aydınlanmamışken sabahın erken saatlerinde, yani sabahın köründe yürüyüş etkinliğimiz için çok zor olsa da kalktım. Önce sağlıklı, lezzetli sandviçimi hazırladım. Araç bizi bıraktıktan sonra Fatsa ilçesi Yapraklı köyünde olan milattan önce 285 yılında kurulan, Anadolu'nun tamamına hakim olan Helenistik dönem devleti Pontus Krallığı, 2500 yıllık tarihin izlerini taşıyan Mitridat ailesinin inşa ettiği Cıngırt Kalesi'ne yürüyüş etkinliğimiz başladı. Delhizin içindeki hazineye tam yaklaşmışken
Çok inme, çok inme, çok inme.
Tırmanmayı göze alan zirvenin hazzını yaşar. 6. Mitridat da böyle düşünmüş olacak ki kaleyi inşa etmiş. Neyse, gel gelelim asıl hikayeye. Pontus Krallığı, Romalılara karşı Anadolu'yu savunan, 42 yıl hiç yılmadan savaşan, Roma'yı dize getiren Sinop doğumlu komutan 6. Mitridat, özgürlükçü Büyük Mitridat, ailenin akıl küpü. Karadeniz kıyılarında 70'in üzerinde savunma kaleleri inşa eder. Bu kalelerin en önemlisi Cıngırt Kalesi'dir. Kral da olsan sonun mezarlık. Tüm kariyerlerin sıfırlandığı mekan.
Sen bilmezsin eskiden buralar hep dupduplu.
Yürüyüşümüze buram buram tarih kokan asırlık Çamaş Cevat Bey Konağı'nı gezerek devam ettik. Osmanlı döneminden kalma sivil mimari örneğinin restorasyon çalışmalarının biteceği günü heyecanla bekliyorum.
Nazar değmesin, çok güzel bir etkinlik oldu. Günün en güzel fotoğrafını bırakıyorum sizlere. Hoşça kalın.